Azala azala çoğalır mı insan? Tamamlanmadan eksilir de. Çoğalırken ya peki? Sınırları daralır mı? Bitmek bilmez ayrılıklardan. Kavuşmalarda nasıl tükenir aynı iki insan? Coğrafyası yokmuş sevginin. Peki, peki ya adresi? Kalmak fitratında yoksa sevgilinin, tutmak neyi, niye? Adressiz, incecik, dal gibi kırılan o koca ömrünün hesabı yoksa kesilen faturanın, ödenmemişliği niye dert olur ki? Muhasebesini tutana sevginin. Dağınık iklimlerinde çiçekleri açmayanın, mevsimi geldi baharımın değişinde. Kaç sonbahar yaprağı tomurcukludur ki? Bırak, bırak git, bırak git tamamlanmamış, yarım da değil ömrümün. Hoşça kal, mevsimi bu. Bırak, bırak savrulsun yüreğim. Alışırım.
Alışırım. Alışamadığım dönüşlerindir. Martıların kanatlarına yüklediğin. Alışamadığım, alışamadığım dönüşlerindir. Martıların kanatlarına yüklediğin.